Beyler, bakın Fenerbahçe'nin asıl gerçeğini size anlatayım mı? Dakika 59 9 Fred böyle yapıyor. İlk defa gördüm geldiğinden beri. Böyle yapıyor. Dakika 59. Hadi diyor, koşsanıza diyor. Bir şey yapın. Kime atacağım diyor yani. Bu çaresizliktir. Bu çaresizliğin sebebi de teknik direktördür. 220 milyon euro harcayıp sen bunu yapamıyorsan hiç kusura bakmayacaksın abicim. Sen En-Nesyri ve Dzeko'dan hiçbir oyuncuyu çıkarmıyorsun. Ya geçmişsin, yakalamışsın ne güzel skor üstünü, değil mi? Çıkar En-Nesyri'yi çıkar Dzeko'yu çıkar. İkisinden birini çıkar. Al baba sen Maximin'i. Baba tam istediği yer. Konyaspor üstüne geliyor. Çek takımı biraz geri abicim. Her hafta Galatasaray yapıyor bunu ya. Çek takımı geri. Yunus Akgün oradan gidiyor. Sen Maximin buradan gitsin. Barış Alper buradan gidiyor. İrfan Can buradan gitsin. Hızlı oyuncularını kullan. Baba senin evin yansa sen kaçamazsın. Dere ağzı yansa senin bütün futbolcular yanar. Kaçamıyorlar, koşamıyorlar kanka. Bunlar koşamıyor, gidemiyor, hızlı değiller, çabuk değiller. Senin en iyi oyuncuların kulübedekiler. Sen İrfan Can'ı işin içine sokmadan, Osayi'yi işin içine sokmadan, efendime söyleyeyim Mert Hakan ne kadar sevmesem işin içine sokmadan sen başarılı olamazsın. Sen Maximin'i kullanmadan olamazsın.